Hadi devam. Gel evet evet hadi. Amin. Yaşasın teneffüs. Teneffüs. Koşun koşun koşun. Geliyor musunuz kızlar? Ben geliyorum artık, yeter. Bu arada baksana Bubbles. Şey, süslü ve terzi çıkmıyor gibi. Biz onun iyisi onları sana bırakalım. <laughs> Aa, ya kızlar hiç komik değil ya. Canım terbiyesiz kızlar. Ay neyse. Hıh. Derse küstüm. Birazdan son derse geçeceğiz. Yani sence nasılım? Şey. Neydi o terzi? Uy, iğrençsin valla. Ah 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 ah. Ne? Sen kimi iğrenç diyorsun canım terbiyesiz? Seni Şirin Baba'ya söyleyeceğim canım terbiyesiz dediğini. E sen ne dedin şu an? Ay tövbe estağfurullah, sen kafayı yemişsin herhalde. Ay durun, kavga etmeyin. Durun durun. Al bakayım al. Zaten bir keresinde kavga etmiştik, hepsi senin yüzünden olmuştu. Ya sen bana getirmiştin o şeyi, tamam mı? O yapımı, sağlamayı. Bir de beni suçluyorsun hemen de ya. <clears throat> Bu arada ben onu kimin yaptığını biliyorum bir kere. Kim? Şakacı. Şakacı. Zaten şakacıdan başka bunu yapan kimse olmadığına göre. Demek şakacı yaptı. <clears throat> Ben ona yapacağımı biliyorum. Ben de öyle. Seni yaramaz şakacı seni. Ay şakacı bu çok yaramaz oldu bu aralar ya. Bizi birbirimize karşı kışkırttı. E- evet ne demezsiniz. Dırı. Nı nı. Oh be, en azından son teneffüs şey hemen bitmedi. Onun dışındaki bütün teneffüsler bir itten beter yani. Ben buradaydım değil mi? Ay neyse canım.
Bu ders herkes resim yapacak. Ya da oyuncaklarla oyuncaklarla oynasınlar. Tamam mı? Seçiyorum oyuncaklarını. Ya da kitap da okuyabilir isteyenler. İşte burada bir tane. Hatta şöyle. Ben U F O istiyorum. Top istiyorum. Kendi kendime sektire sektire. Ben de. Aa, bu cidden kıllı bacak mı? Ay ben Barbie'mle oynayayım. Ben de Barbie. Sen Barbie sevmiyorsun ki, ben oynayacağım. Ben de Barbie oynayacağım. Ay Barbie. Aa, bu cidden kıllı bacak. Ben bu cidden kıllı bacak istiyorum. Top istiyorum. Ben de top istiyorum. Ben de top istiyorum. Barbie'lerimizi oynatalım mı? Olur, şuraları koyalım Barbie'lerimizi. Ay merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Aa, ben de oynayacağım. Merhaba Barbie. Merhaba merhaba Barbie Barbie. Ay tövbe estağfurullah Barbie. Elimiz birbirine girdi. <laughs> Şöyle bir, iki, üç, hayya. Ah. Yanlışlıkla oldu. He he yanlışlıkla oldu. Bilerek yaptın. Al ben de senin yüzünü atacağım. Ah. Ay çok acıdı ya. Ben şimdi sana yapacağımı bileyim. Al bakalım. Al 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 al. Al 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 al. Allah kavga var. Ben gidip ayırayım. Siz oynamaya devam edin. Arkadaşlar durun. Niye durduk yere kavga ediyorsunuz? Babası bu var ya. Bu senin aşık olduğun kişilerden biri. Ne? Babası bana aşık mı? Yani pardon, ağzımdan kaçtı. <laughs> Neyse işte bu şey var ya süslü. Ben top attım. Tam onunla eğlenmek için. Ama o bana bilerek attı. Ay sanki sen hiç atmadın. Atmış olabilirim ama eğlenmek için attım ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne sinir bozucu şey çıktın. Al bir tane daha ye de gör. Ay yeter ama ya. Vallahi müdüre gideceğim şimdi. Sakın gitme. O zaman yapmayın ya. Doğru düzgün oynayın. Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba sen iyi misin? Sinirimi bozdular. Bir de benim sinirimi bozan biri ne kardeş, bir de benim sinirimi bozan biriye aşık olmuşum ya Allah'ım ya. Neyse. Çocuklar birazdan hazırlanın. Çünkü gidiyorsunuz evlerinize. E biz daha hazırlanmadık ki. Neyse oyuncaklarımızı koyalım. Ben Barbie oyuncağımı koyuyorum. Ben de topumu koyayım bari. He bu arada babası ben senden özür dilerim ya. Ben size kızdığım için özür dilerim. Ama çok sinirlenmiştim. Sinirim bir havadaydı, ben ne yapayım? Ay neyse oyuncaklarımızı koyalım. Hadi ben Barbie'mi gideyim de. Heh. Bu arada ne dedi babası size? Hepsi Buttercup'ın suçu. Ha, bu arada ben herhalde şeye aşık oldum. Bubbles'a. Evet belli oluyor da. Ne oldu? Buttercup yüzünden Bubbles bana kızdı yani aşık olduğum kişi. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir daha umarım yarın Buttercup buraya gelmez. Ne? Ben mi gelmem? Asıl sen gelme ya. Terbiyesiz herif. Eyvah yine. Bana bak. Sinir bozucu şey. Sen çok oldun. Oğlum. Artık seninle arkadaş değilim, tamam mı? Ay ben sanki sana bayılıyorum. Neyse gidelim hadi. Gidelim hadi. Olur. He bu arada kızlar geliyor musunuz? Evet geliyorum ben bir babası moral. Merak etme baba, yarın her şey yoluna girecek. Tamam mı? Ha bu arada yarın gezi olacak. Ne? Yaşasın. Çak. Ve oyuncaklar götürmek falan da serbest. Aha yaşasın, Barbie'liğimizi götüreceğiz. Buttercup'ta topunu. Süslü ve terzide. Ay neyse. Çıktık oradan da tövbe estağfurullah. Bir tane kedi az önce gözümün önünde böyle böyle diş fırçaladı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim gözümün önünde de öyle oldu. Ay neyse geldik.
Neyse. Bu arada öğretmen ödev vermez ben. Vermemiş. Of ya, ama ben ödev istiyordum. Ya kızım daha okulun ilk günü ya. Ay sana ne Buttercup? Sana ne? Of ya, ben ne yapacağım? Herkes kavga ediyor. Ya da bağırışıyor, çığlık atıyor. Ben ne yapacağım? Keşke bir telefonum. En iyisi telefon sipariş edeyim. Ay ya da yok ya. Bir yerden telefonumu bulurum artık. Ama nerede bir telefon? Telefoncu yok. Of yok işte, hiçbir yerde yok. Aha. Buradaymış. Ne var bir şey var yani. Hı, arıyor. Aha. Süslü arıyor. Ne oldu Süslü? Şey baba. Ben sana bir şey söylemek için gelmiştim de. Ne söyle? Ne oldu? Ha bu arada sen ağlıyor musun? Yok ağlamıyorum ya. Aksi takdirde çok iyi. Ha tamam. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben eğer sana aşık oldum. Hı? Hmm, tamam o zaman kapatabilirsin. Ay tövbe estağfurullah. Devam edecek.